Ben fakir, evet, ne oldu? Sana bir şey mi var arkadaşlar? Bak bu gerçekten fakir, çok fakir la bu. Arkadaşlar hatırlıyorsanız e, e, A, A, M, Osman Akif'e e, Premium Minecraft almıştık ve onu aldım arkadaşlar. Fakire söylemiş hemen. Fakir de geldi dedi. Sen niye bana fakir, ben niye, sen niye bana almadın? Fakirleri hiç önemsemiyor musun dedi. Ben de peki seni önemseyeceğim dedim. Ve ona bugün bir yarışma yaptım. Şey yaptım acaba. Burada aynısı arkadaşlar. Finale gidecek, kapacak arkadaşlar. Bir de sana, bir de sana para, bir de sana Minecraft Premium'da elmas vereceğim fakirsin diye, tamam mı? Şimdi sana bir mikrofonu veriyorum. Tamam tamam. Çok güzel, bugün de bugün de ziyafet var. Oh. Her neyse başla. Sen şey tamam tamam başlıyorum ya, ne var? Öf. Oy ya bu boyku sen niye böyle yapıyorsun? Ben ben hayatımda böyle pek sevmedim. Ya saç kısayım mı? Kıs kıs. Çabuk kıs, tamam. Bir ekmeğim ama zaten. Ya onlara. Hayır, oy bitireceğim bu parkuru ben. Bir kez bile düşersen elenirsin. Ama Osman'a sana Aa! Ve elendi. Evet arkadaşlar, fakire bir şans daha verdim tekrardan. Olduğu yerden bir daha başlayacak. Hop, bir daha başladım mı? Hop, bak orada kimler var, zenginler var, bak iş adamları var. Gördüm onları bak. Buralar kolay. Buralar dikkatli geçmem lazım. Burası az önce düştüm yer bak, ben arıyorum. Nerede benim? Nerede benim bakayım Minecraft'ım? Arkadaşlar buraya final yazdık bakın. Geriye gidersen bir arkadaşın için yapabilirsin. Ha bizim fakir. Fakir şey için yapayım. Nerede ismi? Bizim fakir. Fakir A, fakir A, Ayşe şey değil. Fakir Ayşe Elif için yapayım. Fakir Ayşe Elif. O benim o benim şeyimdi. Benim ah benim kankamın oy düştün. Arkadaşlar tek kendini arayabildim Minecraft'ı. Kankasını aramadı. Kankası diyorum. Onun kankasının kardeşini aramadı. Ayşe Elif miydi? Evet, ismi Ayşe Elif'ti. Hop hop buralardan biz geçecek böyle. Şu anda hilesine girdim bu oyunun. Bak ne güzel final yazmışsın. Bak bu F harfi, F harfine benzetmeye çalışmış. Bunu iyi yapmış. Bunu neye yapmış? Çok güzel yapmışsın ya. La burada bir tane bunu unutmuşsun bak. La onu unutmuşuz ya. Her neyse bunu da neye yapmaya çalışmış ama uzayan neye yapmış. Bunu A'yı pek yakış, yakışmamış ama L'ye de yakışmış yakışmış L'ye yakışmış. Final yapmış.
Ha neyse, bana da Allah rızası için like gönderin ya. Tamam arkadaşlar, takipçime de, takipçim için bir like gönderin lütfen.